Herkese merhabalar, ben Huri. Huri Metekmutfakta kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Unsuz, şekersiz, yağsız fit kurabiye hazırlıyorum. Şöyle yedi sekiz adet suda beklettiğim yumuşak hurmalarım var. Küçük küçük doğrayarak robotun içine alıyorum. Bir adet olgunlaşmış muzu da üzerine alalım ve çekelim. Evet, geniş bir kabın içine alalım. Şöyle tahinim var. Bir su bardağına yakın ekliyorum. Dibi kurumuş kurabiye yaparak değerlendireceğim. Bir yemek kaşığı kadar fıstık ezmesi ekleyelim. iki adet yumurta. İlk aşamada bir yemek kaşığı kullandım. Daha sonra iki yemek kaşığı kakao ekledim. Bir paket vanilya. Şöyle bir çay kaşığı kadar kabartma tozu, bir çay kaşığı kadar da karbonat ekliyorum. Şeker ilavesiz çikolata kırıyorum içine şöyle bir parça kadar. Tatlandırmak için de bir yemek kaşığı bal. Evet, hepsini homojen olana kadar yoğuralım. Yoğurduğumuz bu karışımı buzdolabında şöyle beş dakika dinlenmeye bırakalım. Dinlendirdikten sonra şöyle bir yemek kaşığıyla veya elimizle şekil vererek tepsiye aralıklı olacak şekilde alalım. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Tüm kurabiyelere şekil verdikten sonra üzerine şekersiz çikolatayı şöyle kırarak alıyorum.
Dondurulmuş ahududu veya frambuaz da ekleyebilirsiniz. Önceden ısınmış yüz altmış dereceli fanlı fırında yirmi dakikaya yakın pişirdim. Kontrollü bir şekilde pişirelim. Fırından çıkartıyorum. Soğuduktan sonra servis tabağına alıyorum. Hem doyurucu hem de gerçekten çok lezzetli bir kurabiye oldu. Mutlaka deneyin. Dışı çıtır çıtır, içi sulu sulu brownie kurabiye tadında. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız. Kolay gelsin herkese.